Poşet çay artık doğada.
Boğaz'ın tüm güzellikleri birer birer taşınıyor. Sinpaş en büyük lüks konut projesi olan Bosphorus City'de yeni bir Boğaz şehri kuruyor. Boğaz keyfinin misafiri değil, ev sahibi olmanız için. Sinpaş Bosphorus City, Boğaz'da yaşar gibi.
Çarçur karbur al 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 deli gibi deli gibi al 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 paraları paraları saç saç saç. Ma saçma. Geleceğini harcama. Paranı biriktir. Paranı biriktirir. Avivasa biriktirir. Geleceğini biriktirir, Avivasa biriktirir. Paranı biriktirir, Avivasa biriktirir. Geleceğini biriktirir, Avivasa biriktirir.
Avivasa, emeklilik ve hayat.
Avivasa, Avivasa, Avivasa.
Geleceğini biriktirir.
Ahmet Bey, Ahmet Bey, anneniz.
Ne olmuş anneme?
Üşümüş. Çok üşümüş.
Ne? Ne?
Eğer Alf'iniz yoksa anneniz üşüyebilir, hatta donabilir. Ona bir Alf alın, anında ısınsın, verimli ısınsın, başı da ağrımasın. Alf, yaşam bu teknolojide.
Mükemmel bir ortam. Neredeyse mükemmel. Ben yüzde yüzü arıyorum.
Magnum Essence, fındık parçalarıyla dolu yüzde yüz Magnum çikolata. Yüzde yüzü bilenler asla daha azıyla yetinmezler.
Magnum çikolata asla daha azıyla yetinmez.
Yılın en güzel insanı ödülünü veriyorum.
Önce ee, hepinize çok teşekkür ediyorum. Herhalde sekiz üniversite kendi arasında...
Fanta, işte hayata böyle lezzetler lazım.
Can Devletoğlu Amerika'nın, Avrupa'nın en önemli merkezlerini vatan için gezdi, araştırdı. Mangal kanser riskini nasıl ortaya çıkarıyor? Meme kanserinde en son gelişmeler neler? Hangi meslek grubu hangi risk altında? Prostat için mucize ilaç geliyor mu? Dünyanın en iyi uzmanlarından kanserdeki son gelişmeler yazı dizisi yarından itibaren vatanda. Sağlığını düşünen kaçırmasın.
Tiger Woods, beş yaşından beri şampiyon. Roger Federer, kortların üst üste dört yıl kazanan tek yıldızı. Thierry Henry, Avrupa ve Dünya Kupası sahibi. Kenan Sofuoğlu, en fazla birincilik rekoruyla dünya şampiyonu. Fusion Power Phenom'la her gün nasıl bir fenomen olduğunu göster. Fusion Power'ın rahatlatıcı mikro titreşimleri sürtünmeyi azaltır. Bıçakları neredeyse hissetmezsin. Sen de Gillette'in en rahat tıraşıyla güne başla. Kendini göster, fenomen ol.
Unutma, kimse seni tanımamalı.
Yeni Renault Symbol. Tüm gözler onun üzerinde.
Ne zamandır beklediğiniz film sonunda sinemalarda. Ama defalarca gördüğünüz bir filmi izlemenin keyfi bile evde bir başka.
Koçtaş'a gidiyorum, evimi çok seviyorum.
Ee sonra?
Bu arada arkanda seni taklit eden biri var.
Kamil.
Bunun bir şeyden başı yanmış.
Yanmıştır anacığım.
Sırtında da böyle dağ gibi bir yük.
Geçen sene vatandaşın elinde kalan bozuk mallardır onlar.
Vatandaşa yazık oluyor.
Abi bak, yeni U F O'lar geldi.
Vay. Filamentine lazerle U F O yazdılar anacığım. İşte teknoloji bu.
Sadece U F O sizi ekonomik ve verimli ısıtır. Kalite ve garantisiyle asla taklit edilemez. U F O, ısıt hayatı.
Kamil. Yine test mi yaptın?
Electro World'ün masaüstü fırsatına tıkla. Casper Intel dört çekirdekli bilgisayar sadece yedi yüz doksan dokuz Y T L.
Electro World.
Sarayalı'dan şaşırtan kampanya.
Ay inanmıyorum. Sarayalı'da bir alana bir bedava mı?
Üstelik bonusla on iki taksitle seneye ödemeye başla.
Siz de Sarayalı'ya gelin, siz de şaşırın.
Çünkü siz saraylara layıksınız.
Sadece U F O sizi ekonomik ve verimli ısıtır. Kalite ve garantisiyle asla taklit edilemez. U F O, ısıt hayatı. Poşet çay artık doğada.